Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Van Doom kanalında yeni bir videoyla karşınızdayım. Herkese sevgiler, saygılar. Bugün Age of Empires'ta daha önce oynamış olduğumuz bir oyunun anlatımıyla sizlerle olacağım. Herkese saygılar sunuyorum. Ve oyunu açıp üçe üç olan oyunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi buradan haritadaki gölgeyi kaldırdım ve şimdi herkesin gözünden ilk başta biraz hızlı geçeceğim. Kısaca hemen şuradan arkadaşların ırklarını anlatarak bir tarafta Spanish, Celt ve Viking, diğer tarafta da Slav, Hun ve son ırkımız Goth. üçe üçlük bir maç olacak ve oyunun sonucunu sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi buradan önce Cimbomlu'mdan başlayalım. Gördüğünüz gibi evlerini yapıyor öncelikle. Yemişleri toplamaya başlamış ve işçi sayısı da sürekli olarak artıyor. Buradan Suat'a geçiyorum. Suat'ta gördüğünüz gibi hızlı bir ilerleme içerisinde. Puan olarak şu an grubun en yükseği. Ve buradan da puan olarak grubun en yükseği olan Medulla'ya geçiyorum. Yeni transferimiz, kendisi Viking'le oynayacak ve o da oldukça hızlı bir gelişme içerisinde. Bu kısımlar aslında biraz hikaye kısımları. Asıl önemli olan savaş esnasında kimin hangi strateji uygulayacağı, nasıl bir sistem ortaya koyacağı ve takım oyununda nasıl bir rol alacağı. Asıl önemli kısımlar tabii ki bunlar. Gördüğümüz gibi ilerlemelerimiz sürüyor. Şu an Van Doom birinciliği almıştı ama işçi yaptığı için sanırım geriye düştü. İşçiler şu an Van Doom boşta. Onları herhalde bir yere gönderecektir. Ve aynen domuz yakalamaları için onları ileri aldı. Şimdi Manyak Neron'a geldiğimde de o da evlerini köşeye doğru yaptı. Ama o işçi orada takılıp kalır. Aynen yıkması gerekiyor. Buradan da Medulla'ya geldiğimde o da tarlalarını yapmaya başlamış. Kaynaklarına da baktığımızda et hızlı bir biçimde artıyor çünkü ilk çağda en önemli, en fazla ihtiyaç duyduğumuz şey et. Buradan da Suat'a geldim. Şuradan Suat'ın kaynaklarına bakalım. Şu an yirmi altı nüfusta. Bu nüfusun dağılımına da geldiğimizde hepsinin ayrı bir işle uğraştığını ve Feudal Age'e bastığını görüyoruz. Şuradan oyunu durdurup diğer kişilerin neler yaptığına bakayım. Ertuğrul hala basmamış. Şu an Van Doom'dayım. Van Doom hala basmamış.
Şuradan Manyak Neron'a gelirsek açıp o da basmış. Medulla da hala beklemede. O da basacaktır büyük ihtimalle. Suat ilerletiyordu. Buradan devam ediyorum. Bu kısmı biraz hızlı geçeceğim çünkü önemli olan strateji ve savaşın nasıl olacağı. Burada oduncularını çalıştırıyor. Şuradan mavinin koyunlarla haritayı açma çabasını görüyoruz. Neredeyse haritanın tamamını geçti. Maniacneron, Suat ve umut_sayar Feudal Age'e geçtiler. Van Doom da geçti. Cimbomlum, Medulla da geçti ve sağ alt tarafta gördüğümüz gibi bütün oyuncular şu an Feudal Age'e geçmiş durumdalar. Şurada kırmızının koyunları aldığını görüyoruz. Burada oduncular çalışıyor. Umut Sayar'a geldiğimde onun da altınla alakalı bir altınla ilgili ha sonunda yaptı. Çünkü Castle Age'e geçmek için altın gerekli. Burada baktığımda Cimbomlum'un ilerlemesini görüyoruz. Bu işçiler nereye gidiyor acaba? Büyük ihtimalle buradaki kaynakları alacaktır. Evet, aynen. Buraya bir tane altın toplamak için yer yaptı. Marketler yapılmış. Blacksmith yapılmış. Bütün oyuncular için bunlar geçerlidir büyük ihtimalle. Çünkü hepsi hızlı ilerleyen oyuncular. Ama sarıda market göremedim sanki. Bakacağım. Sarıda şu an için market yok. Ama büyük ihtimalle o da yapacaktır. Taşını toplamaya başlamış. Burada Cimbomlu'nun marketini, burada Van Doom'un, bu Manyak Neron'un, şurada da aynen bir market gördük. Ve burada da Medulla'nın marketini görüyoruz ve sonunda Sarı'nın da marketi, yani Umut Sayar'ın marketi de yapıldı. Ufak ufak ilerlemeleri izleyeceğim. Şu an yeşildeyim ve Suat ilk Castle Age'e geçen oldu sanırım. Evet. Suat Zengin ilk Castle Age'e geçti. Ve dikkat ettiğiniz gibi şurada altın topluyor. Ve ileride burada da taş topluyor. Yani bayağı akıllıca bir iş yapıyor. Kendi kaynaklarını en sona bırakıp ilerideki kaynakları topluyor. Ve şu an puan olarak da en öndeki oyuncu.
Buradan da baktığımda hala umut Sayar'ın trade'leri hala yok. Suat dört tane trade yapmış. Cimbomlu'mun dört trade'i var. Manyak Neron'un altı trade'i. Medulla'nın beş tane ve Van Doom'un da dört tane trade'inin olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu sayılar gitgide artacaktır. Şuradan haritayı tekrar açayım. Van Doom Castle Age'e geçti. Umut Sayar Castle Age'e geçti. Ve yavaş yavaş bu Cimbomlu'nun barrağı buraya bir tane ortadaki oyuncu olduğu için Manyak Neron'dan bir kale girişimi, yani destek için bir kale yaptığını görüyoruz. Ayrıca Van Doom da kendi tarafına bir kale yapıyor. Şu taraftaki durumda da evet aynen buraya da bir kale Medulla tarafından yapılıyor. Suat kalesini yapmış. Ama arada bayağı bir yer var. Yani bu kaleler birbirlerini rahatsız etmeyecektir. Şu arada çok az bir kısım var. Dar bir geçit var. Buradaki savaşın büyük olacağını düşünüyorum. Bu arada Umut da kalesini çok geriye yaptı. Sanırım çok gereksiz bir yere yaptı diyebilirim. Marketi korumak için mi yaptı? Hayır, marketten de uzakta. O kaleyi biraz daha dışa yapmış olsaydı daha çok işine yarardı. Ertuğrul'un barrağını görüyoruz. Manyak Neron'un. İki tane kale yan yana. Buraya bir barrak daha yapılıyor. Burada Van Doom'un barrakları. Burada ikiye bir bir savaş izleyebiliriz. Çünkü direkt Manyak Neron Van Doom'a yardıma geldi. Bu taraftaki savaşta da gördüğünüz gibi askerler çıkmaya başladı. Huskarlar ve Trebuchet'i görüyoruz. Suat Zengin Imperial'a ilk geçen ve Trebuchet'i de basmış. Bu arada karşıdan hemen bir kale ve evet Manyak Neron buraya da bir kale yapmış. Şimdi buradaki duruma bakalım. Buraya da bir kale yapıldı. Cimbomlu'mun beş tane askerini görüyoruz. Pikeman halinde. Slavların. Slavlar yeni patch ile gelen bir ırk olduğu için çok bilgimizin olmadığı bir ırk açıkçası. Ve Manyak Neron da Pikemanlarını yaptı. Sayılar yüksek. Ve burada bir savaş başlamış ve kaleyi yıkmış Suat. Ama geriye gitmişler. Evet. Medulla'nın kale, kalesi yıkılmış. Şurada bir durduruyorum çünkü burada bir savaş ihtimali var. Evet, burada bir kale var. Ve bu kale Cimbomlu'mun kalesi tarafından yıkılıyor.
Ve evet, işçilerine saldırıyorlar. Ama püskürtülecektir çünkü çok fazla bir ordusu yok. Ve sanırım bu saldırı Cimbomlum için hiç iyi olmayacak. Çünkü burada iki tane kişi var. Kendisi tek başına saldırdı. Burada da gördüğünüz gibi savaş başladı. Medulla'nın kalesine Suat tarafından bir saldırı var. Medulla biraz geriye çekilmiş durumda. Bu kaleyi herhalde verecek. Çünkü yapabileceği bir şey yok gibi. Burada da yavaş yavaş kaleden çıkan Slavların özel ünitesi boyarları görüyoruz. Yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Şuradaki savaşı ben bırakmayayım. Bu kale feda edildi. Vikinglerin özel elemanları Berserkler çok hızlılardır. Büyük ihtimalle yıkacaklardır. Aynen trebuchetleri hemen yıktılar. Ben bu arada da burada trebuchet görüyorum. Manyak Neron'un. Bu Cimbomlum için hiç iş olmayacaktır. Çünkü üzerine geleceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir üstünlüğü kurdular. İkisi de askerlerini yaptı ve kurdu. Buradaki kaleyi hedef alacaktır. Burada kale yıkıldı ama iki tane trebuchetini aldı ve geri çekiliyor Medulla'nın berserkleri. Burada da Huskarları görüyoruz. Huskarlar ileri çıktı ama şu an boşu boşuna ölecekler orada. Ve buradaki kaleye ilk saldırıyı görüyoruz. Kaleye yapılan saldırıyla birlikte boyarları da alacaktır. Çünkü çok yüksek bir rakam var. Boyarlar çok dayanıksız halberdiyerlere karşı ve bütün boyarlar gitti. Aynı zamanda buradaki kalede alındı diyebilirim. Evet, hiçbir şansı yok şu an için Cimbomlum'un. Bu kalesi gidecek. İçeride askeri de yok ve burası çok kısa bir sürede gidecektir. Bu kale yıkıldıktan sonra çünkü koruyabilecek hiçbir şey yok onu. Buradaki savaşa da tekrar dönelim. Medulla yavaş yavaş ordusunu biriktirmeye başladı. Ve buradaki kale gitti. Kalenin gittiği gibi burada Cimbomlum'un elinde hiç asker de yok sanırım. Şuradan bakıyorum. Evet, Cimbomlum'un hiç askeri yok. Yapabileceği hiçbir şey yok şu an için. Ordulara da baktığımızda buradaki Suat'ın ordusu da tamamen erimiş. Ona da şuradan bakalım. Aynen, buradaki ordusu tamamen erimiş. Medulla'nın ordusu yavaş yavaş birikiyor. Buradaki binaları gidiyor. Tekrar Cimbomlu'nun ordusuna bakıyorum. Evet, hiçbir ordusu yok şu an için.
Ve binalar teker teker yıkılmaya başladı. Yavaş yavaş Suat diğer tarafta biriktiriyor. Burada teke tek bir savaş izliyoruz. Burada ikiye bir bir savaş izliyoruz ama buraya Umut Sayar'ın yardım etmesi gerekiyordu. Ve gönderdi. Ama bu gönderdiği Tarkanlar çok yetersiz olacaktır. Çünkü karşısında halberdiyerler var. İşçilere bir saldırı görüyoruz. Marketi de yıkarlarsa Cimbomlum oyun dışı kalacak. Ve bütün binaların üzerinde çok büyük bir baskı var. İki tane trebuchet geldi. Şuradaki savaşta bakayım. Burada hala bir savaş olgunlaşmadı. Bu tarafta Umut'un gönderdiği ordu da eridi. Bütün işçilerin üzerinde baskı var, saldırılar var. Ve ana binasına sanırım kurdu. Market de yavaştan yıkılmaya başladı. Tekrar buraya döneyim. Buradaki savaş hala olgunlaşmadı. Evet, bu ana bina gidecek. Bu ana bina gidecek. Bu tarafta hala biriken askerler var. Asıl savaş bu tarafta. Ve Cimbomlum sanırım oyun dışı kaldı. Evet, işçilerini buraya kaçırdı. İşçilerini kaçırıyor. Evleri de yıkılıyor. Marketi de yıkıldı. Evet, bu taraftaki savaş resmen bitti diyebilirim. Evet, hiçbir savaşçısı yok. Elindeki işçi sayısı oldukça azaldı. Tamamını kaçırdı Cimbomlum. Ve şu an evler üzerinde baskı var. Ve diğer taraftaki savaşa döneceğim. Ama hala Suat zengin bir ordu biriktirebilmiş değil. Burada Medulla'nın yaptığı berserkleri görüyoruz. Ve buradaki evler de yıkıldı. Tarkanlar biraz geç kaldılar. Ve çok yetersiz olacaktır halberdiyerlere karşı. Gördüğünüz gibi bir tanesini seçtim. üç dört hamlede hemen yıkılıyorlar. Burada Maniacneron çok iyi iş yaptı. Çok iyi bir destek yaptı. Ve birlikte Cimbomlu'mu neredeyse oyun dışına ettiler diyebilirim. Buradaki savaş hala olgunlaşmadı. Bekliyoruz. Tabii ki buradaki trade'lerine de çok büyük zarar verdiler. Cimbomlu'm buraya bir tane ana bina yaptı ama ne kadar yeterli olacaktır göreceğiz. Çünkü bütün base'i şu an rakip tarafından yıkılıyor. Evet, ordu birikiyor. Suat Zengin'in ordusunu merak ediyorum. Şuradan bakalım. on iki tane infantry, bir tane C H. Karşısındaki Medulla'nın on dokuz infantry, bir tane kavalyerisi var. Ve burada da Umut Sayar Ordusunu aşağıda biriktiriyor. Onun da on sekiz tane atlısı oldu ama söylediğim gibi bu atlılar halberdiyerlere karşı çok yetersiz kalacaklardır. Şu an ordusuyla diğer tarafa gidiyordur diye düşünüyorum. Umut Sayar'ın gözünden bakalım ne yaptığını görelim. Şu an tamamen onun kamerasındayım. <laughs> Orduyu yönlendirdi sanırım. Bıraktı. Ben buradan devam edeyim nereye gittiğine. Ve şurada bir ikinci bir koruma alanı oluşturuyor. Bir tane kale yapıp yani biraz cimbomlumu devre dışı bıraktılar gibi. Ve buradan tabii ki devam ediyorlar. Ve şu an büyük savaş sonunda başladı. O zaman hemen şuradan Suat Zengin'in tarafına geçeyim. Ve burada Berserklerle Huskarlar arasındaki savaşı izliyoruz. Ve Huskarlar galip geldi. Ve yukarı doğru gideceklerdir. Yukarıda onları yine Berserkler bekliyor. Bir tane kale yapılıyor. Yetiştirebilirse çok yararlı olacaktır. Ama yetiştirebileceğini zannetmiyorum. Burada da kalenin yapımı tamamlanmış. Buraya bir tane S G Workshop yapılıyor. Ama buradaki savaş daha çok ilgimi çekiyor açıkçası. Bu kaleyi yetiştireceğini düşünüyorum. Ve Berserkler o kadar hızlı ki sayı olarak Huskarlar üstün olsa dahi sonuçta yine oradaki trebuchetleri yok etmeyi başardı. Ve buradan Ertuğrul yani Manyak Neron'un yardıma geldiğini yavaş yavaş görüyoruz. Şampiyon yapıyor. Çok güzel bir seçim. Çünkü karşınızda infantry var. Infantriye iyi gelebilecek olan şampiyonlardır. Buradaki desteği görüyorsunuz. Bu ortada trade'leri kesmek için zaten artık burada bir base kalmadı. Tam olarak yıkıldı diyebilirim. Cimbom'un burada bazı şeyler yapıyor ama artık çok yetersiz kalacaktır. Burada yine Huskarlar üstünlüğü ele aldılar. Ama yavaş yavaş Manyak Neron'un da desteğini görmeye başladık. Burada gördüğünüz gibi Two-Handed Swordman yapmaya başladılar. Şey merak ediyorum. İspanyollarda acaba şampiyon var mı? Var. Demek ki onunla geliştirdikten sonra yapacaktır. Bu ordu bile artık bir şeyler yapabilecek durumda. Suat Zengin'in ordu sayısına baktığımda on dokuz tane infantry ama karşısında artık çok daha sağlam bir ordu gelmeye başladı. Buradan ben Gördüğünüz gibi elli bire çıkarmış maniacneron. Medulla'nın da on beş tane infantrisi var. Van Doom'da kırk beş infantride ama çok uzaktalar. Şimdi buradaki hemen savaşı kısaca anlatayım. Şurada bir durduralım. Şimdi burada gördüğümüzde normalde sarıların daha üstün olduğunu görüyoruz sayı olarak. Ama Hun atlılarına halberdiyerler ters gelen bir özelliğe sahipler. Bu nedenle buradaki atlılar yavaş yavaş eriyecektir. Gördüğünüz gibi zaten hiç ilerleyemiyorlar ve hepsi teker teker ölüyorlar. Şurada bakarsak sayı olarak çok üstün. Hatta şöyle yapayım. Umut Sayar'ın gözünden görelim. Sayı olarak çok üstündü ama hepsi teker teker Trebuchet'e ulaşamadan yerle bir oluyorlar. Buradaki savaş da devam ediyor. Suat iyice yukarıya çıkmış. Tarkanları görüyorsunuz. Teker teker hepsi gidiyor. Huskarlar birleşti ama karşısında artık ona karşı koyabilecek hem kondans-, kondansatörler hem de two-handed swordsman'ler var ve berserkleri de unutmayalım. Aynen az önce söylediğim gibi buradaki Trebuchet'e hiçbir şey yapamadılar. Ve bu kalede giderse Umut Sayar'ın da bütün savunması yerle bir olacaktır. Şu an sayı olarak çok üstün buradaki taraf. Ve büyük ihtimalle aşağıdaki orduyu da yıkacaklardır. Ve evet, yavaş yavaş inmeye başladılar. Buradaki olay bitti. Umut Sayar'ın kaleleri yavaş yavaş yıkılıyor. Burada topluyor Van Doom ordusunu. Oradaki savaş bitti. Ve aynen söylediğim gibi Berserkler o kadar hızlı ki dört beş tane dahi olsa aralarından geçip düşmanın hemen trebuchetleri yıkabiliyorlar. Ve Umut Sayar resign etti. Umut Sayar resign ediyor. Buradaki trebuchet de gitti ve artık buradaki savunma yapan kısım dikkat ettiğiniz gibi hücuma kalktı. Huskarlar yavaş yavaş gidiyorlar. Huskar sayısı şu an yirmi iki ama gördüğünüz gibi on sekiz, on yedi sürekli inecektir ve sıfırlayacaktır. Çünkü karşısında çok sağlam hem şampiyon hem two-handed swordman'ler hem berserkler sayıyı iyice aşağı çekiyorlar. on ikiye kadar indi. Burada bir tane gariban Onager var. Buraya da Medulla'nın bir tane ordu kurduğunu görüyoruz. Infantry sayısı dokuza indi.
Ve kondansatörler uzaktan. Conquistator. Ne kadar zor bir telaffuz varmışın. Ve altıya kadar indi sayı. Şuradan göreyim. Umut Sayar resign etmişti. Cimbomlum zaten elinde hiçbir şey kalmadı ordu namına. Burada topluyor ama bu hiç yeterli olmayacak. Çünkü artık karşısında gerçekten sağlam bir ordu var. Şuradan da yavaş yavaş Van Doom, Cimbomlum tamamen bitiriyor. Çok yetersiz olacaktır bu ordu. Son bir savaş daha izleyeceğiz ve büyük ihtimalle oyunun sonuna geldik. Cidden sağlam bir ordu geliyor aşağıya doğru. Sayı olarak da bakarsanız yirmi sekizi buldu ama karşısında cidden çok sağlam bir ordu var. Kalelerin ok atma özelliğini kullanmak için ordusunu geriye çekti ama arkada gerçekten çok sağlam bir ordu var. Ve bu orduya yapılabilecek hiçbir şey yok. Ve yavaş yavaş Suat Zengin'in de resign etmesini bekleyebiliriz. Ordu sayısı yirmi iki yirmi bir sürekli inecek ve en sonunda sıfıra kadar gelecektir. Bu kale zaten yıkıldığı anda oyun bitmiş diyebilirim. Evet, o da resign etti. Ben şurada bir durduracağım. Ve sanırım oyunun sonuna geldik. Bir de oyunla alakalı istatistikleri vereceğim. Neden böyle oldu diye düşünelim şimdi. Gördüğünüz gibi burada Suat Zengin dışında ordu kısmında Umut ve İrem'in, Cimbomlu'mun yani oldukça geride kaldığını görüyoruz. Ekonomi alanında üç oyuncu da diğer grubun bayağı gerisinde kaldı. Çünkü trade'leri kesildi. Marketleri yıkıldı. Teknoloji kısmında da yine Medulla ve Van Doom teknolojide de üstünler. Buradan militariye geleceğim. Zaten bence oyunun en kilit kısmı burası. Buradaki orduyu görürseniz hepsi elli beşin üzerinde. Ama karşı tarafta tamamı ellinin altında ve bu kırk altı, Umut Sayar'daki kırk altının tamamı Tarkanlardan oluşuyordu. Tarkanlar ama Halberdiyerlere karşı çok çaresiz kaldılar. Suat'ın yapmış olduğu aslında yeterliydi ama desteklenmesi gerekiyordu. Ve Cimbomlum çok az askerine rağmen saldırmaya çalıştı. Ve başarılı olamadı. Ekonomide de burada Medulla'nın açık ara gerçekten üstün olduğunu görüyoruz. Hem food hem wood hem altın toplamada cidden hepsinde üstün. Trade profitinde de üstünler. Dikkat ettiyseniz zaten yenilen grubun trade toplaması, trade karı diğer grubun altında. Bunda Cimbomlu'nun kaybetmiş olduğu marketin çok büyük etkisi var. Buradan teknolojiye geldiğimizde Suat, Zengin, Suat Zengin Castle ve Imperial'a geçmede çok önde. Feudal'a ilk Manyak Neron'un geçtiğini görüyoruz. Ve buradan da işçi sayılarına baktığımızda normalde Van Doom'un yapmış olduğu işçi sayısı oldukça düşük. Daha yüksek olması gerekiyor. Ama tabii bunu ilk oynadığımız oyun olduğundan da böyle bir sayının olduğunu düşünebiliriz. Herkese teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Elimden geldiğince oyunu özetleme ve neden böyle oldu diye üzerine kafa yormaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkesi seviyorum. Hoşça kalın.